Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Thorndike'ın kuramında öğrenme sürecine ilişkin bahsettiği ek yasaları biraz konuşacağız arkadaşlar. Neler bunlar? Thorndike'da biliyorsunuz üç tane temel yasa var. Hazır bulunuşluk yasası, tekrar yasası ve etki yasası olmak üzere ama bunların yanı sıra bazı ek yasalardan da bahsediyor adam. Bunlar neler? Misal etkinin yayılması bunlardan birisi. Etkinin yayılması nedir arkadaşlar? Etkinin yayılması istendik bir davranışın pekiştirilmesinin onunla birlikte ortaya çıkan istenmedik davranışların da pekişmesine yol açması durumudur. Bazen arkadaşlar istendik bir davranışı pekiştirelim derken onunla birlikte ortaya çıkan istenmedik bir davranış da pekişebilir. Yani istendik davranış için yaptığınız pekiştirmenin etkisi istenmedik davranışa da yayılabilir. Etkinin yayılmasında olayımız budur. Misal bakın diyelim ki öğretmen ders sırasında bir soru soruyor. Öğrencinin biri tak diye cevabı söylüyor. Öğretmen de pekiştiriyor. Aferin, bravo diyor. Şimdi burada öğretmenin pekiştirmek istediği şey ne? Doğru cevap verme davranışı. Ama bu doğru cevap verme davranışını pekiştirirken arkadaşlar söz almadan konuşma gibi olumsuz bir davranış kalıbı da pekişebilir işte bakın. İstendik bir davranış pekiştireyim derken araya istenmedik davranışlar da karışabilir. Etkinin yayılmasından kastımız budur arkadaşlar. Peki ait olma yasası nedir? Bir diğer ek yasamız. Ait olma yasası da şunu anlatır. Diyor ki Thorndike arkadaşlar. İki uyarıcı arasında bir çağrışımın oluşabilmesi için bu uyarıcıların yakın olması yeterli değildir. Niteliksel olarak da birbirlerine ait olmaları gerekir. Yani bakın bu ait olma yasası aslında Gestaltçıların yakınlık yasasını eleştirmeye yönelik bir söylemdir. Gestaltçılar yakınlık yasasında ne diyordu? Uyarıcıların birbirine yakın olması onlar arasında bir çağrışım oluşmasını sağlar, bütün olarak algılanmasını sağlar diyordu değil mi? Thorndike bunu eleştiriyor ve diyor ki yakınlık uyarıcılar arasında bir çağrışımın oluşması için yeterli değildir. Niteliksel olarak uyarıcıların birbirine ait olmaları gerekir ki aralarında bir çağrışım oluşsun. Bakın misal arkadaşlar. Şuraya ben gelip, bakın şuraya ben gelip misal Piaget ve Oedipus kompleksi yazıyorum bak. Piaget ve Oedipus kompleksi yazsam. Gelip bak ta buraya da misal Freud ve özümleme yazsam misal. Şimdi bakın arkadaşlar, Piaget ile Oedipus yan yana. Freud ile Oedipus yan yana olduğu halde Piaget ile Oedipus arasında bir çağrışımın oluşması çok olası değil. Neden? Çünkü bunlar niteliksel olarak birbirine ait değil. Bak istediği kadar yakın olsun. Şu dört tane süreçten veya bak Freud'la özümleme arasında bir çağrışım oluşturamayız. Niye? Çünkü niteliksel bir ilişkisi yok. Bak uzak olduğu halde misal biz şu dört tane kavramı göz önüne alsak arkadaşlar Özümleme ile Piaget arasında, işte Freud'la Oedipus arasında bir çağrışım oluşturma olasılığımız daha yüksek. Neden? Çünkü niteliksel bir ilişki var. Yakınlık çağrışım için yeterli değildir. Uyarıcıların niteliksel olarak birbirine ait olması gerekir ki arada bir çağrışım oluşsun diyor. Ait olma yasasından kastımız da budur arkadaşlar. Etkinin yayılmasından söz ettik. Onu yanlışlıkla sildim. Ait olma yasasından söz ettik arkadaşlar. Gelelim üçüncü mevzu çağrışımsal geçişe. Çağrışımsal geçiş aslında arkadaşlar bildiğiniz bir şey. Klasik koşullanmanın Thorndike'daki karşılığı aslında. Yani şudur çağrışımsal geçiş. Organizmanın bir uyarıcıya karşı gösterdiği tepkiyi o uyarıcının yanında sunulan başka bir uyarıcıya da göstermesidir. Organizma bir uyarıcıya gösterdiği tepkiyi onun yanında sunulan başka bir uyarıcıya da gösterir arkadaşlar. Bakın diyelim ki misal siz X uyarıcısına bir tepki veriyorsunuz. Ama Y uyarıcısına herhangi bir tepki göstermiyorsunuz. Hatta bunu da başka bir renkle yazayım daha belirgin olsun. X'e bir tepki gösteriyoruz. Y'ye göstermiyoruz diyelim. Bak X ile Y'yi belli bir süre sürekli birlikte sunarsam size bir süre sonra Y uyarıcısı da sizde tepki yaratmaya başlar. Yani aslında o Pavlov'un klasik koşullanma ile ilgili söylemlerinin çok benzerinden bahsediyor. Klasik koşullanmanın Thorndike'daki karşılığı. Eğer ki bakın bir uyarıcı sizde tepki yaratıyorsa onun yanına tepki yaratmayan bir uyarıcı geldiğinde bir süre sonra o tepki yaratmayan uyarıcı da sizde tepki yaratmaya başlar arkadaşlar. E mesela birini çok seviyorsun. Bak o kişiye bir tepki gösteriyorsun. Onun yanında sürekli bir tane uyarıcı sunarsam sana bir süre sonra şu kırmızı uyarıcı da sende tek başına tepkiyi yaratmaya başlar. Yani aslında bildiğiniz klasik koşullanmanın Thorndike'daki karşılığıdır arkadaşlar. Çağrışımsal geçiş, organizmada tepki yaratmayan bir uyarıcı tepki yaratan bir uyarıcı ile eşleşince tepki yaratmaya başlar diyor arkadaşlar. Peki çağrışımsal zıtlık diye bir şey var. Bu nedir? Bu da çok basit arkadaşlar. Çağrışımsal zıtlık da şudur. Diyor ki Thorndike, uyarıcı ve tepki arasında kurulan bağ tek yönlüdür ve bunun tersine çevrilmesi zordur. Uyarıcı ve tepki arasında kurulan bağ tek yönlüdür ve bunun tersine çevrilmesi oldukça zordur diyor. Bakın misal biz alfabeyi A'dan Z'ye doğru öğreniyoruz değil mi? Belli bir yönde A'dan Z'ye doğru öğrenmişiz ve alfabeyi sayın deseler hepimiz A'dan Z'ye doğru hiç sıkıntısız sayarız. Ama alfabeyi Z'den A'ya doğru sayın deseler birçoğumuz bunu yapamayız bakın arkadaşlar. Değil mi? Çünkü uyarıcı tepki bağını biz tek yönlü öğrendiğimiz için bunu tersine çevirmek son derece güç olur arkadaşlar. Dolayısıyla bir yönde öğrendiğiniz şeyi tersinden yapmakta zorlanıyorsunuz.
Çağrışımsal zıtlıktan kastımız bu. Hep aynı yönde bir bağ oluştuğunda, öğrenme bir yönde gerçekleştiğinde bunu tersine çevirmek zor oluyor diyor Thorndike. Çağrışımsal zıtlıktan kasıt bu. Bak alfabeyi A'dan Z'ye sayıyorsun ama Z'den A'ya say dediklerinde e, tökezlersin. Değil mi? Çünkü uyarıcı tepki bağı tek yönlü oluştuğu için bunu tersine çevirmek sonradan zor olur diyor adam. Çağrışımsal zıtlıktan kastımız da budur arkadaşlar. Peki tepki analojisi nedir? Tepki analojisi, bu da aslında bildiğiniz bir şey. Diğer davranışçıların uyarıcı genellemesi olarak nitelendirdiği sürece verdiği isim aslında. Şudur tepki analojisi: organizmanın bir ortamda bir uyarıcı karşısında gösterdiği tepkiyi benzer ortamlarda benzer uyarıcılar karşısında da göstermesidir. Bak organizma yeni bir uyarıcı karşısında daha önce ona benzer uyarıcılara karşı gösterdiği tepkiyi gösterir. Yani daha önceden e, uyarıcı genellemesi olarak bildiğiniz, işte diğer davranışçı kuramcıların uyarıcı genellemesi olarak nitelendirdiği süreç aslında bu arkadaşlar. Bir ortamda bir uyarıcıya bir tepki vermeyi öğrenince benzer ortamlarda benzer uyarıcılar karşısında da bu tepkiyi gösteriyorsunuz. Ortamlar ne kadar benzer olursa, uyarıcılar ne kadar benzer olursa tepkiler de o kadar benzer olacaktır diyor Thorndike arkadaşlar. Buna transferde benzer öğeler ilkesi de deniyor. Bakın buna transferde benzer öğeler ilkesi de deniyor. Bir ortamda bir uyarıcı karşısında bir tepki verince benzer ortamlarda benzer uyarıcılar karşısında da o tepkiyi gösterirsiniz diyor. Ortamlar ne kadar benzer olursa, uyarıcılar ne kadar benzer olursa tepkiler de o kadar benzer olacaktır arkadaşlar. Yani şöyle düşünün bakın. E, ders çalışma ortamınız gerçek sınav ortamına ne kadar yakın olursa performanslar da o kadar yakın olacaktır gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar, değil mi? Yani ortam, bir ortamda bir tepkiyi gösterirseniz benzer ortamlarda da benzer tepkileri, performansları gösterirsiniz. Aslında bu da uyarıcı genellemesinin Thorndike'daki karşılığı olarak düşünebileceğiniz bir süreç arkadaşlar. Ve bir de yine bildiğiniz düşündüğüm bir şey var ki o da küçük adımlar ilkesi arkadaşlar. Küçük adımlar ilkesi de yine programlı öğrenme modelinde e, üzerinde durulan bir şey değil ama Thorndike'ın temellendirdiği bir ilkedir. Küçük adımlar ilkesi bir davranışın organizmaya küçük parçalar halinde basitten karmaşığa doğru yavaş yavaş öğretilmesi işidir arkadaşlar. Organizmanın bir davranışı küçük parçalar halinde basitten karmaşığa doğru yavaş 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 öğrenmesi küçük adımlar ilkesi olarak nitelendiriliyor. Bakın Thorndike diyor ki bir davranışı organizmaya bütünsel olarak öğretmek zor ve zahmetlidir.
E neden? Çünkü davranışın kompleks yapısını bütünsel olarak öğrenmektense onu ufak ufak, yavaş yavaş, parça parça öğrenmek çok daha kolay bir iştir. Bu yüzden işte bir davranışın organizmaya ufak ufak, adım adım, yavaş yavaş öğretilmesi gerekir ki bu sürece davranışın organizmaya adım adım, yavaş yavaş, küçük parçalar halinde öğretilmesine küçük adımlar ilkesi deniyor. E bu da daha sonra edimsel koşullanmada işte kademeli yaklaşma diye aslında karşımıza çıkıyor değil mi? Kademeli yaklaşmada da ufak ufak, yavaş yavaş, adım adım bir şeylerin organizmaya öğretilmesi söz konusuydu. Bunu da ilk temellendiren adam Thorndike'dır ve küçük adımlar ilkesi olarak bu durumu nitelendirir arkadaşlar. Evet, Thorndike'ın kuramındaki ek yasalara biraz baktık. Etkinin yayılması, ait olma, çağrışımsal geçiş, çağrışımsal zıtlık, tepki analojisi ve küçük adımlar ilkesinden sizlere bahsettim arkadaşlar bu videomuzda. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlar.